Merhabalar arkadaşlar, bu videoda bir dolandırıcılıktan bahsedeceğim. Sizleri defalarca uyarmama rağmen <laughs> kendim düştüm bu hataya. Peki nasıl oldu? Telegram'da M X C adı altında biliyorsunuz M X Token'la ilgili bir video yapmıştık. Ee, daha sonra Telegram'da birçok sayfa M X sayfası olarak, e, üye olmuşum. Daha doğrusu botlar var. Botlar sayesinde vesilesiyle otomatik olarak siz bu gruplara üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra da tabi bilmiyorsunuz kendiniz mi üye oldunuz, botlar mı üye yaptı, bunu bilemezsiniz. Daha sonra bir bildirim düştü telefona M X C ile ilgili. Ben de gruba girdim, baktım. Ee, orijinal grupları sandım. Açıkçası çok dikkatli bakamadım ve grupta da airdrop'tan bahsediyordu. Bakın burada yazıyor. Bu Telegram grubundan dolandırıldım ben. Buradaki linke tıkladım. Linke tıkladıktan sonra bana airdrop'a katılmak ister misiniz gibi bir yazı geldi İngilizce olarak. E, Trust Wallet cüzdanınızı bağlayın dediler. Ben sizlere daha önce yüzlerce kez anlatmışımdır. E, hiçbir yere cüzdanınızı bağlamayın diye. Bunu dememe rağmen kendim bağlamış bulundum. E, çünkü bir boşluğa düştüm. O an çok düşünmedim açıkçası. Yani dolandırıcılık olayı aklıma gelmedi. Öyle söyleyeyim. Bir de akşam saati ne yesem diye düşünüyordum açıkçası. E, kazık yedik tabii ki. Her neyse buradaki linke tıkladım. Daha sonra işte Trust Wallet'a bağladı. Trust Wallet'a bağladıktan sonra da bakın burada Pitbull ve Hamster. Hemen ben ayıktım zaten. Onayla gibi bir yer geldi. Ona onayla yaptım. Trust Wallet'ta e, orada şey yazıyordu ama airdrop katılım onaylayın gibi yazıyordu. Onaylaya bastım. Tekrar bir daha geldi. Ona da onaylaya bastım. Sonra dedim bir Trust Wallet'a gireyim. Neden iki defa geldi gibisine. O an girdiğimde Pitbull tokenimin, e, hepsi, e, diğer ağa gitmiş, yani dolandırıcıların cüzdanına gitmiş. Bakın buradan da kontrol edebiliriz. Saat on sekiz on dörtte yaklaşık işte doksan dolar değerinde Pitbull token vardı bende. Saatte şu an on sekiz kırk dokuz. Yani yarım saat önce gerçekleşti bu olay. Hepsi gitti. Hamster token vardı. Hamster da gitti. Hamster da göstereyim size. Bakın hamster. O da bugün, e, tarihi olarak. Burada dikkatimi şey çekti ama bakın on bir Kasım'da da tekrar herhalde böyle bir olay oldu ama o, o zaman çekememişler diye düşünüyorum. Çünkü on bir Kasım iki bin yirmi birde aynı adres çıkıyor. Ama o zaman benim, e, şeyim gitmemişti. Hamster'ım gitmemişti. Ya da E, gitse tabii ki farkında olurdum yani. Gitmemişti ama şimdi gitti. O on bir Kasım'daki olay ne onu bilmiyorum açıkçası. Ama adres aynı. Yani şunu demek isteyeceğim ben. Şebeke büyük bir şebeke. Bakın buradan e, blok gezgininde görüntüle yaptıktan sonra hemen göstereyim size B S C scan'ında. Bu, bu elemanların e, kontrat adresi, yani dolandırıcıların kontrat adresi. Burada ben bir yenile yapayım size bir göstereyim. Bakın toplamda yetmiş bin, e, iki yüz elli bin tane B N B varmış bu adreste. Şimdi alta doğru inelim arkadaşlar. Bakın en son yedi dakika önce bir transfer gerçekleşmiş bu adrese. on dakika önce gerçekleşmiş, on üç dakika önce, yirmi iki dakika önce. Dediğim gibi Telegram'da belki elli altmış tane, e, M X C ile ilgili, yani M X C token'la ilgili, e, gruplar var. Bunun yanı sıra belki farklı gruplar da kurmuşlardır. Yani bir saatte örneğin bakalım be. Son bir saat bakın bir saat üç dakika önce. Yani bir saatte gördüğünüz gibi yüzlerce kişiyi dolandırmışlar. Yani onlarca kişiyi dolandırmışlar. Rastgele birisine bakalım buradan. Ee, örneğin şuna bir bakalım. Ne kadarlık gönderdiğini. Bunda iki bin altı yüz otuz dolar gösteriyor ama tekrar bir geri yapayım. Ben şeyden bakabilirim şuradan. E, en son gönderene bakalım arkadaşlar. En son ne kadar göndermiş? Gerçi gönderenlere bakmasak da olur. Niye bakıyoruz ki? O da ayrı bir olay. Yani ne kadar gönderdiyse gönderdi, değil mi? Yani sıkıntı gerçekten. Bu tip dolandırıcılara dediğim gibi düşmemek gerekiyor. Ama ne yazık ki, e, bir anlık boşlukla insanlar benim gibi parasını kaptırabiliyor. Ben yaklaşık yüz elli dolar gibi bir para kaptırdım. Tron da vardı bende, bir o kadardı. Tron'u hemen Binance'a gönderdim. B N B vardı. B N B'yi de Binance'a gönderdim. Yaklaşık yüz elli iki yüz dolarlık bir kaybım var açıkçası. Bu yapmış olduğum, e, be, yani şu, bu videoyu şu sebeple çekiyorum. Hani ben bu konular üzerinde çok duran birisi olmama rağmen dediğim gibi bir anlık boşluk böyle. iki, iki dakikada hemen şey yaptım. Elim gitti, bastım falan derken hemen olaya ayıktım. Lan dedim bir şey olabilir mi? İki kere geldi. Bir Trust Wallet'a gireyim dedim. O sırada zaten iş işten geçmişti. Bu tip şeylerin de geri dönüşü yok arkadaşlar. Yani Trust Wallet ya da MetaMask'ta, e, çok ciddi paralar tutmak aslında iyi değil. Allah göstermesin, bendeki bütün para orada olmuş olsaydı şu an bitmiş olurdum yani. Game over olurdum.
Ama ben e, şunu da yapıyorum. Binance, Binance T R, Gate.io, M X C, e, CoinEx, Coinbase, e, ya bir sürü borsa, on on bir tane borsada belki param, para yani kripto paraları oralara paylaştırmışımdır. Birisinin başına bir şey gelirse en azından dokuzuna bir şey gelmesin gibisine. Ya dediğim gibi çok dikkatli olsak bile bir gün gelip bizi bulabiliyor bu tip şeyler. Yani sizi de uyarmak istedim. Size asla ama asla Trust Wallet'a hiçbir zaman hiçbir şey bağlamayın. Eğer velev ki bağlayacak duruma geldiniz, bakın şey yapabilirsiniz. Buradan tekrar hesap açabilirsiniz. Ayarlar kısmına gelirsiniz. Ana cüzdan diyor ya, burada yeni bir cüzdan oluşturursunuz. Trust Wallet adında oluşturdum ben. Hiçbir para koymazsınız. Ya ben bunu seçip yapsaydım bende yine sıkıntı yoktu. Çünkü burada para yok. Buradan bir şey çekemezlerdi. Ama dediğim gibi bir anlık boşluk. Umarım herkes söylediklerimi dikkate alır arkadaşlar. Görüşmek üzere.